Herkese merhaba. Elektrikli araçlar. Hepimiz biliyoruz. Şehir içinde muhteşemler. Sessiz, masrafsız, çok konforlu. Ama herkesin aklındaki o tek bir soru var. Peki ya uzun yol? İşte o dev soru işareti hala orada duruyor. Gelin bu bölümde herkesi elektrikli araçtan uzak tutan o en büyük korkuyla, yani menzil endişesiyle yüzleşelim. Şu bizim yüz yıllık depoyu fulle bas git rahatlığımız acaba elektrik çağında tamamen tarihe mi karışıyor? Hadi bakalım. Elektrikli araçla uzun yolda başarılı olmanın sırrı sandığınız gibi şarj istasyonlarında değil. Hayır, her şey o yüz yıldır kanımıza işlemiş eski bir alışkanlığı tamamen unutmakla başlıyor. Şöyle düşünelim, benzinli arabada olay ne? Işık yanar, bir anda paniklersiniz, en yakın benzinciyi aramaya başlarsınız. Elektrikli araçta ise tam tersi. Bir pilot gibi daha kalkış yapmadan önce rotanızı ve ineceğiniz, yani şarj edeceğiniz yerleri planlarsınız. Yani reaktif değil, proaktif olmanız gerekiyor. Peki bu planı nasıl yapacağız? İşte burada devreye altın bir kural giriyor. Yüzde seksen kuralı. Anlamanın en kolay yolu ne biliyor musunuz? Bir bardağı suyla doldurduğunuzu hayal edin. Musluğu ilk başta sonuna kadar açarsınız, değil mi? Gürül gürül akar. Ama bardak dolmaya yaklaşınca ne yaparsınız? Kısarsınız. Yoksa su taşar, etraf batar. İşte bataryalar da tam olarak bu mantıkla çalışıyor. İşin en güzel tarafı da bu zaten. Bataryanın o ilk yüzde seksenlik kısmı var ya, adeta bir roket gibi doluyor. Gerçekten çok hızlı. Bu da ne demek biliyor musunuz? Tam sizin bir kahve alıp şöyle bir soluklanacağınız yirmi yirmi beş dakikada araba neredeyse hazır hale geliyor. Ama o son yüzde yirmilik dilim, işte o tam bir baş belası. Orayı doldurmak için neredeyse bir o kadar daha beklemeniz gerekiyor. Uzun yolda bu resmen zaman israfı. O yüzden kural basit. O yavaş bölgeye hiç girmiyoruz. İşte uzun yolun akıllı stratejisi tamam olarak bu. Evden yüzde yüz dolu çık, batarya yüzde on yirmiye düşünce hızlı şarja yanaş, yüzde seksene kadar, yani o hızlı kısımda şarj edip yirmi otuz dakikalık molanda işlerini hallet ve tekrar yola koyul. Bu kadar basit.
Tamam, teori güzel de pratikte ne oluyor? Hadi gelin şu meşhur, hatta biraz da göz korkutan İstanbul Antalya rotasını bu stratejiyle bir gidelim bakalım. Tam yedi yüz elli kilometreden bahsediyoruz.
Sabah evden çıktık, bataryamız yüzde yüz dolu, bastık gaza, yaklaşık iki iki buçuk saat sonra ilk planlı molamız için Bursa veya Balıkesir civarında bir yere geliyoruz.
İstasyona geldiğimizde şarjımız diyelim ki yüzde yirmi beşlerde. Takıyoruz fişe ve sadece yirmi beş dakika sonra, yani bir çay kahve molası süresinde batarya tekrar yüzde seksene fırlıyor. Mis gibi iki yüz elli iki yüz seksen kilometre daha menzilimiz oldu. Yola devam. Bakın, bu aslında bir şarj molası değil, bu sizin zaten vereceğiniz bir ihtiyaç molası. Sadece bu molada arabanız da sizinle birlikte enerji topluyor. Fişi tak, kahveni iç, lavaboya git, döndüğünde araba hazır. Harika değil mi?
İlk molamızı verdik. Enerjimiz yerinde, şimdi ver elini Afyonkarahisar. Yaklaşık bir iki buçuk saatlik daha keyifli bir sürüş bizi bekliyor. Bu bizim ikinci ve son şarj durağımız olacak.
Afyon'a vardığımızda şarjımız yine yüzde yirmi yirmi beş civarında. Artık öğlen oldu, acıktık. Burada şöyle güzel bir otuz dakikalık yemek molası veriyoruz. Biz yemeğimizi yerken arabada yine tıkır tıkır yüzde seksene kadar şarj oluyor. Bir iki yüz elli iki yüz seksen kilometre daha menzil cepte.
İşte bu kadar. Afyon'dan aldığımız bu enerjiyle artık Antalya'ya kadar rahat rahat, hatta menzilimiz arta arta gidiyoruz. Torosları keyifle aşıp sahile inebiliriz.
Her şey çok güzel görünüyor, plan tıkır tıkır işliyor ama biliyorum içinizde bir ses ya diyor. Ya o istasyona bir vardım bozuksa, ya hepsi doluysa, işte en kritik soru bu.
Hiç paniğe gerek yok çünkü teknoloji bizim yanımızda. Trugo, Z E S gibi uygulamalar artık size istasyonun canlı durumunu gösteriyor. Müsait mi, kullanımda mı, servis dışı mı hepsini anında görüyorsunuz. Kural şu, asla tek bir istasyona bel bağlamayın. Planınızı yaparken her zaman yirmi otuz kilometre ileride bir B planı, yani yedek bir istasyon belirleyin. Bu kadar basit. Risk sıfır.
Peki tüm bu planlama, bu molalar, sonuç ne? Bu yolculuk benzinli bir araca göre gerçekten ne kadar daha uzun sürüyor? Gelin hesabı net bir şekilde masaya koyalım.
Bakın, direksiyon başında geçirdiğiniz süre birebir aynı, sekiz dokuz saat. Değişen tek şey mola süresi. Benzinliyle belki yarım saat mola verirsiniz, belki vermezsiniz. Elektrikliyle ise iki molada toplamda yaklaşık bir saatlik zorunlu bir mola süreniz oluyor.
Yani evet, lafı dolandırmaya gerek yok. Yolculuk yaklaşık bir saat daha uzun sürüyor. Bu da bizi asıl ve en önemli soruya getiriyor.
Bu bir saatlik fark, bu yolculuğu bir çileye mi dönüştürüyor yoksa madalyonun bir de öbür yüzü mü var?
İşte bütün mesele bu bakış açısında. O fazladan bir saat aslında bir kayıp değil, tam tersine arabanın size sunduğu bir hediye. Elektrikli araç sizi daha güvenli, daha insani bir yolculuk yapmaya adeta zorluyor. Bütün güvenlik uzmanlarının her iki saatte bir mola verin dediği şeyi size otomatik olarak yaptırıyor. Bu sayede yola daha dinç, daha odaklanmış devam ediyorsunuz.
Yani sonuç ne? Elektrikli araçla uzun yola çıkılır mı? Kesinlikle evet. Bu bir korku değil, sadece bir alışkanlık meselesi. Daha zor değil, sadece daha planlı. Hatta belki de daha akıllıca ve çok daha güvenli. Peki nasıl gidiliri çözdük? Şimdi sırada çok daha heyecanlı bir soru var. Hangi araçla gidilir? Togg mu? Tesla mı? Yoksa Avrupa'dan ve Çin'den gelen o yepyeni markalar mı? Bir sonraki bölümde piyasayı didik didik edeceğiz. Görüşmek üzere.